Şimdi çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Sosyal medyada izlenme ve gelir uğruna görüntüleri çekilen ve paylaşılan çocuklardan. Ebeveynlerin kendi çocuklarının deneyimleri üzerinden ürün tanıtımı yapmaları ve çocukların görüntülerini paylaşması aslında ne gibi tehlikeler barındırıyor? Sosyal medya platformlarının bu paylaşımlar için kuralları var mı? Dijital iletişim araştırmacısı, bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına. Profesörlüğünüz de hayırlı olsun bu arada.
Hoş bulduk. Merhaba Hilal Hanım. İyi haftalar, iyi yayınlar efendim.
Çok teşekkürler. Şimdi bu konu tabii çok çok önemsediğimiz bir konu. Çünkü o kadar sıklıkla aslında son yıllarda hep gördüğümüz bir şey. Örnek veriyorum, bir oyuncak. Çocuk onu oynarken bir şekilde işte annesi babası kayıt altına alıyor ve sonrasında o görüntüyü sosyal medyasında paylaşıyor. Üzerine bir de link paylaşımında bulunuyor ve o ürünün e, satılmasını sağlıyor. Satılınca da kendi para kazanıyor tabii. Yani burada o zaman çocuğu ne şekilde kullanmış oluyoruz? Bu tablonun ne gibi tehlikeleri var?
Aslına bakarsanız burada Hilal Hanım ciddi bir e, maddi amaç söz konusu. Son dönemlerde giderek yaygınlaşan ki bu Instagram'da çok yoğun şekilde gördüğümüz Instamam akımı aslında ciddi manada çocukların e, mahremiyetinin ortadan kaldırılmasına sebebiyet verdi. Çünkü çocukların bedenlerinin kullanımı, aynı şekilde efendim onlar üzerinden ürün tanıtımlarının gerçekleştirilmesi, her anlarının sosyal medyaya yansıtılması sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi bir tık uğruna gerçekleşiyor. Tabii bu durumu ilk bakışta bir maddi kar ve gelir elde etme arzusu açısıyla değerlendirebiliriz. Fakat gelecek yıllarda bu çocukların ciddi manada gelişimini olumsuz bir şekilde etkiliyor. Çünkü çocuk zaten gelişim çağında olması, daha bazı noktaların farkına varamaması sebebiyle üzülerek söylemek gerekir ki bir sosyal medya malzemesi durumuna gelmiş oluyor.
Hı hı.
Yani bir meta halini almaya başlıyor. Yani meta bildiğiniz üzere alınıp satılan bir mal olarak ifade edilebiliyor.
Hı hı.
Şimdi burada işte dediğim gibi fenomen olmak ki işte dediğim gibi işte ben bunu kullanıyorum, çocuğuma bu bezi kullanıyorum, bu elbiseyi alıyorum vesaire diyebilmek adına çocukların çok farklı görüntüleri de üzülerek söylemek gerekir ki sunulmuş oluyor. E tabi bu durum ister istemez gelecekte çocukların bu manzarayı gördükten sonra, buradaki görüntüleri gördükten sonra toplum içerisinde ciddi manada efendim depresyona girmesine sebebiyet veriyor, üzüntülerle karşı karşıya kalmasına sebebiyet veriyor ve ebeveynlerin de özellikle bu noktada hani çocuğun bedenini ifşa etmesine kadar varan bir sürece doğru ilerlemeye başladı. Burada sosyal medyada aslında bazı yasal yaptırımlar söz konusu. Nasıl yasal yaptırımlar söz konusu? İşte dediğim gibi müstehcenlik vesaire gibi ilkeler vardır sosyal medya şirketlerinin kullanıcı politikalarında, kullanıcı sözleşmelerinde. Fakat onun bir sınırı vardır. O sınırın üstüne çıkmadığınız müddetçe o görüntü, o fotoğraf, o içerik müstehcenlik sınırında yer almıyor. Ve üzülerek söylemek gerekir ki Hilal Hanım, bu işi gerçekleştiren ebeveynler de o sınırı çok iyi bildikleri için Yani burada gelir öğesi durumuna getirebilmek adına çocukların her anını paylaşıyorlar. Burada aslında iki türlü paylaşım söz konusu. Bir, çocuğunu gelir unsuru haline getiren anneler, babalar bu paylaşımları yapıyor. Bir de bu işi bilmeden, yani gerçekten işte çocuğunu e, deşifre etmek istemeyen fakat e, etrafı tarafından sürekli çocuklarının paylaşılması üzerine bakın ben de sizlerden geri kalmıyorum, ben de paylaşıyorum diyen bir kitle de söz konusu.
Hı hı.
Hatta Hilal Hanım çok uzağa gitmeyin. Bundan e, birkaç hafta önce, birkaç ay önce şöyle bir durum oldu. Mark Zuckerberg biliyorsunuz e, Facebook'un kurucusu, Meta'nın C E O'su, çocuklarının fotoğrafını paylaştı ailesiyle birlikte.
Hı hı.
Eşi, iki çocuğu ve kendisi. Orada ne yaptı biliyor musunuz Hilal Hanım? Bakın, kendi çocuklarının suratını emojiyle kapattı.
Hı.
Bu belki de sosyal medyanın kurucusu olarak ifade edebildiğimiz bir kişi. O bile bu konuda çocukların veri ihlalini çok iyi bildiği için sosyal medya üzerinden kendi çocuklarının fotoğrafını paylaşmıyor.
Evet. Hı hı.
Biz ne yapıyoruz anneler babalar olarak? Bak benim de çocuğum var, ee, işte ben de ürün tanıtımı yapıyorum deyip hem gelir elde edebilmek hem de o tık ve beğeni alabilmek adına ya da oradan gelecek güzel yorumları alabilmek adına Hilal Hanım, üzülerek söylemek gerekir ki bu akıma kapılıyor. Çünkü bunlar da bir akım halini almaya başladı. Yani insanlar aslında bilinçli değil bilinçsiz şekilde yapıyor.
Hı hı.
Hepsini maddiyat karşılığında, reklam geliri elde etme karşılığında çocuklarını ifşa ettiğini söyleyemeyiz. Ama düşünebiliyor musunuz? Herkesin çocuğu var. Bu çocuk ileride büyüyecek, bu fotoğrafları görecek, bu içerikleri görmüş olacak. Düşünebiliyor musunuz o dönemki ruh halini? Bir de özellikle bu çocuklar belli yaş sonrasında e, ilgili ilgiyi görmedikten sonra, o popülariteyi görmedikten sonra Hilal Hanım ne yapıyorlar? Başka çareler aramaya başlıyorlar sosyal medyada. Çünkü artık büyüdükten sonra çocuk, işte ne bileyim bir çocuk tulumunu giydiremezsiniz ona. Neden? Çünkü dediğim gibi o çocuk bezini giydiremezsiniz. Bu sefer ne oluyor? Ailesi de ona karşı artık bir maddi kaynak dışına çıktığından dolayı ona olan ilgisini azaltmaya başlıyor. E tabii bu durum içinden çıkılmaz sorunlarla karşı karşıya kalmamıza sebebiyet veriyor. Bu durum aynı zamanda bu paylaşımlar pedofili riskini de ortaya koymuş oluyor Hilal Hanım. Çünkü sosyal medyada pedofili de bildiğiniz üzere dünyanın büyük sorunu.
En kötüsü de o.
Sadece Türkiye açısından değil, dünyanın çok büyük bir sorunu. Bilinçsiz bir şekilde yapılan bu paylaşımlar TikTok gibi mecralarda, Instagram gibi mecralarda bu noktalara e, vardırmış oluyor işi. E, bu durum tabii ki aile mefhumunun, ki toplumun en küçük yapı taşı olan aile mefhumunun yozlaşmasına sebebiyet veriyor. Bildiğiniz üzere bir ülkede aile bozulursa efendim ülke bozulur, toplum bozulur. Aile en küçük yapı taşıdır. Bu sefer ne oluyor? Çocuk başarıyı nerede arıyor? Sosyal medyada arıyor. Daha fazla tık almak, daha fazla izlenme almak rekabeti tetikliyor. Eskiden okul başarısında var olan rekabet bugün artık sosyal medyadaki fotoğrafların Beğenilmesi, videoların izlenmesi ve takipçi sayısıyla oluyor. E, tabii ki bu durum toplumun temel yapı taşı olan aileye bir dinamit konmasına sebebiyet veriyor. Temele dinamit koyduğunuzda zaten üzerine inşa ettiğiniz bina bir şekilde efendim dediğim gibi sallantı içerisinde olur. O yüzden bu çok önemli. Biz her zaman sizle yaptığımız yayınlarda da dijital okuryazarlığın çok önemli olduğunu ifade ediyoruz. Sosyal medya, yapay zeka faydaları da var ama böyle gördüğünüz gibi zararları da var. Oyunlar işte dediğim gibi çocuk belli bir noktadan sonra aile bakıyor ki çocuk oradan para kazanmaya başlıyor. Oyun oynuyor Hilal Hanım, paylaşım yapıyor, para kazanıyor. Aile mesela onun ne üzerinden para kazandığına bakmıyor. Aa evet, para kazanıyor mu, para geliyor mu? Bu tamamdır diyor. Dolayısıyla efendim bu paylaşımları ailelerin kontrol etmesi, sosyal medya mecralarında neler yaptıklarını takip etmelerinin son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Biliyorsunuz ara tatile de girdik Hilal Hanım.
Hı hı.
Burada da çok dikkatli olmamız lazım. Yani e, aileler çocuklarını mutlaka kontrol altında tutmalılar. Bilgisayarlarında hangi oyun oynadıklarından tutun, sosyal medyada hangi uygulamalara erişim sağladıklarını görün. Çünkü her uygulama masumane değil. Biz hep TikTok'u eleştiriyoruz ama Hilal Hanımcığım, değerli Haber Global izleyicilerine ben şunu ifade etmek isterim. TikTok'un yanında sizin bilmediğiniz nice uygulamalar var. Sırf gelir elde etme adına çocukların fotoğraflarını isteyen, videolarını isteyen çok farklı uygulamalar var. Hepsiyle mücadele etmek çok zor. O yüzden dijital bakıcılara ailelerimize teslim etmeli evlatlarımızı, yavrularımızı. Onlar kontrol altında tutmalı. Son derece önemli husus bu efendim.
Çok çok önemli. Bir de siz konuşurken şu da geldi hocam aklıma. Bazen de öyle bir çocuk figürler oluyor ki kendi hesapları üzerinden de devam ediyorlar etkileşime. Yani muhtemelen bir noktaya kadar işte annesi babası yönetiyor o hesabı. Hani çocuğun fotoğrafları paylaşılıyor. Sonra da çocuk belli bir yaşı geçtikten sonra belki eskisi kadar ilgi görmeyince de aslında depresyona girebilir gibi. Burada tabii işin hem psikolojik tarafı var, başka bir günün konusu, ama bir taraftan da sizin bu altını çizdiğiniz riskler gerçekten çok çok önemli.
Tabii. Hilal Hanım, İkisi bir araya girdi. Sosyoloji, psikoloji, teknoloji şu an birlikte hareket ediyor zaten.
Hı hı.
Bu üç kavramı birbirinden ayrı tutamazsınız. Teknoloji, psikoloji artık ciddi manada o beğeni, haz, hedonizm, narsisizm, egoizmin tavan yapması ve insanların birbirine biraz da e, anlayışsız kalmasının altında yatan en temel etmenlerin bir tanesi de üzülerek söylemek gerekir ki sosyal medya. Herkes kendi imparatorluğunu kurmuş, kendi e, aslında dünyasını oluşturmuş. Bunun dışında olan hiçbir şey kabul edilmiyor. Beğeni almadığından ötürü herkes ben merkezci bir yapıya ulaşmaya başlamış. En iyisi, en doğrusu, en güzeli biziz algısı üzülerek söylemek gerekir ki sosyal medya aracılığıyla gelişiyor. Biz dolayısıyla iki üç yaşında çocuklara tableti, telefonu verdiğimizde Onları dijital bakıcılara teslim etmiş oluyoruz. Çocuk zaten annesi aracılığıyla, babası aracılığıyla işte o dediğim gibi çocuk YouTuber ya da çocuk TikToker olma noktasına geldiği için daha sonra kendisi bu içeriklerle mücadele etmeye, kendisi bu içerikleri oluşturmaya başlıyor. Zaten siz çocuğa ne verirsiniz onu almış oluyorsunuz. Dolayısıyla onu aslında bir noktada belli noktalara, hususlara alıştırmış oluyorsunuz. Zaten sorun, sıkıntı buradan kaynaklı. O yüzden bizim burada aile olarak, ebeveynler olarak, anneler, babalar olarak frenleme işlemini gerçekleştirmemiz, çocukları dediğim gibi meta olarak görmekten çıkıp aile içi iletişimi ve diyaloğu geliştirmemizin son derece önemli olduğunu söylememiz lazım.
Kesinlikle.
Bir de efendim okullarda da ailelerimizin mutlak surette rehber öğretmenleriyle, sınıf öğretmenleriyle ve diğer tabii ki öğretmenleriyle de iletişime geçmesi, çocuğu takip etmesi. Siz evde görüyorsunuz ama ev dışında bakalım çocuğun hayatı nasıl, öğretmenleriyle olan iletişimi, diyaloğu nasıl? Bunların da aslında komplike bir yapıya ulaştığını söylememiz lazım. Yani teknoloji, sosyoloji, psikoloji bu işin üç sac ayağını oluşturuyor. Dolayısıyla Hilal Hanımcığım, yani sizin de evlatlarınız var. Bunlara çok dikkatli olmamız, buralarda çok daha hassas hareket etmemiz, yani oradan alacağımız üç kuruş gelirle çocuğumuzun geleceğini karartabilir ve onu çok farklı bir dünyayla e, karşı karşıya bırakabiliriz.
Kesinlikle.
Onu çok farklı tehditlere maruz bırakabiliriz. O yüzden aile efendim bu işin başlangıç noktasıdır. Çünkü daha okula gitmeden ilk eğitim ailede başlamaktadır. Bir tık uğruna bunların yapılmaması, çocuklarla sağlıklı sıcak diyalog kurulması ve aile içi iletişimin güçlendirilmesi oldukça önem arz etmektedir.
Kesinlikle. Çok çok önemli. Ben hep şunu söylüyorum. Ne kadar çok gerçek hayat o kadar iyi. Ne kadar az sanal dünya o kadar iyi.
Evet.
Elimizden geldiğince bunu yapmak durumundayız.
Doğru efendim.
Profesör Doktor Ali Murat Kırık, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Evet. Ben teşekkür ediyorum efendim. İyi haftalar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum Hilal Hanım.
Çok teşekkürler. Biz de iyi haftalar diliyoruz size.
Esen kalın. Sağ olun.